Engin Ardıç, operasyonunu yesinler. Bir gazetenin manşete şu haberi değil de bu haberi çekmesi bir politikadır. Yok onu değil ötekini çekmesi de bir politikadır. Bir haberin gazeteye girip girmemesi bile bir politikadır. Aydın Doğan'ın gazetesi dün bir manşet yapmış. Ben patron olsam da yayın müdürüm bunu bana manşet diye getirse fırçayı yer. Ama dedik ya işte, politika. Efendim Finlandiya Cumhurbaşkanı ülkemize gelmiş. Kimse merak etmiyor ama adı da Sauli Niinistö. Eh, hoş gelmiş, sefa gelmiş. Çok istiyorsan arka sayfalardan birinde iki sütüne on santim görebilirsin meslek deyimiyle. Hiç görmesen de kimse hesabını sormaz hani. Aydın Doğan'ın adamları manşete çekmişler. Çünkü efendim Finlandiya'nın Cumhurbaşkanı özel uçakla gelmemiş, tarifeli seferle gelmiş. Finnair artık Helsinki'den İstanbul'a uçmadığı için de Türk Hava Yolları ile gelmiş, İstanbul'dan Ankara'ya aktarma yapmış. Helsinki önemli bir başkent olmadığı için Ankara-Helsinki direkt hattı henüz Türk Hava Yolları programına alınmış değildir. Business'te gelmiş fakat otuz kişilik heyet oraya sığmadığı için yarıdan fazlası da ekonomi uçmuş. Sonra da haberin unsurlarını azıcık geliştiriyorlar. Finlandiya Hava Kuvvetleri'nin elinde tam üç tane özel jet uçağı varmış ama Sayın Niinistö bunları kullanmayı düşünmemiş. Jetler sekizer kişilik, toplam yirmi dört kişi alır. Düşünsene olacak. Vay be, ne büyük adammış, ne kadar alçak gönüllü. İşte buna da algı operasyonu deniyor bu meslekte. Aydın Doğan basını bunu hep yapıyor ama hiç bu kadar hıyarca yapmamıştı. Amaç satır arasında bizimkine laf dokundurmak. Bak el alem tarifeli uçağa biniyor. Sen özel uçağa, demek ki diktatörsün. Oha! Finlandiya önemli bir ülke değildir. Büyük bir ülke de değildir. Milli geliri bizden yüksek olabilir ama dünya siyasetinde esamisi okunan bir ülke değildir. Bizim gibi belalı bir coğrafyada da bulunmuyor. Etliye sütlüye karışmayan, dingin, hatta ruhsuz, kendi halinde bir kenar ülkesi. Kitapta okumadım. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında gittim gördüm de oradan biliyorum. Nüfusu beş milyon. Evet yanlış okumadınız, beş milyon. beş milyonluk ülkeyi bana ver, ben bile yönetirim. Dolayısıyla bu tür yolculuklarda kimse Finlandiya Başbakanına bulaşmaz. Bunun için hiçbir neden yoktur. Basınımızda ara sıra yer alan bu tür işgüzarlıklar, bak koskoca İsveç kralı bisiklete biniyormuş, koskoca Danimarka kralı saraya yürüye yürüye gidiyormuş, helal olsun vallahi. Bize hiç uymaz. Burası İskandinavya değildir. Olof Palme de öyle yapıyordu. Zımbalayı verdiler sinemadan çıkarken. Unutmadan Finlandiya yarı başkanlık sistemiyle yönetiliyor. Onun için yazmıyorsunuz. İşinize mi gelmiyor? Engin Ardıç, Sabah.